Sıfırdan Okçumuzun yedinci bölümünden herkese merhabalar. Şöyle göstereyim. Kayıt dışında master tüpü çıkarmaya çalıştım ve sonunda başarılı oldum. Şunları çıkardım. Ayrıca bunu, bunları keserken sekiz dex'li bir tane küpe, bir de şöyle üç tane çöp aldık. Şimdi şu sekiz dex'li küpeyi takacağım, benimkinden daha iyi olduğu için. Şimdi gidelim bir çöplerimizi boşaltalım. Şunları komple satalım zaten. Hiçbiri bir işimize yaramayacaktır. Pazarda da para ettiklerini düşünmüyorum. Bir tane önceden videoda çıkardığımız Centaur kalbini alalım. Videoda çıkardık mı emin değilim ondan. Şöyle görev itemlerinin arasında olması lazım. Ve shell'lerimizi alalım. Hatta kafalığı da alalım. Şuraya da gidelim. Fallen Angel görevi var. yirmi beş milyon X P veriyor. Onu alalım. Onu da yine yaparız. Şurada da anahtar görevimiz var. Bunu da yine ben kayıt dışında sonra yaparım. Kayıtta çünkü onları bulmak, uğraşmak, yürümek çok sıkıntı olacaktır. Şimdi gidelim bir master'ımızı açalım. Sonunda buna ulaştığım için çok mutluyum. Şöyle master'ımızı açtık. Zırhlarımızı takalım hemen. Böyle bir tipimiz oldu. Şöyle skill'lerimizi geri dizeceğim şimdi. Sonra tekrar geleceğim. Skill'lerimizi dizdik. Şimdi Fallen Angel slotuna gideceğim ben. Orada da videoyu tekrardan başlatacağım. Beraber bu görev iteminden çıkarmaya çalışacağız. Tekrardan merhabalar. Fallen Angel slotuna geldik. Şimdi Wolf'ümüzü basalım ve şu yaratığı yanımıza çekelim. Birkaç tane birden vurduklarında gerçekten çok fena hasar veriyor bunlar. Hatta tek başına da bizi kesmeye yetti. Bu yaratığını nasıl keseceğimizi bilmiyorum doğrusu. Bu kadar vuruyorsa bunu kesmemiz imkansız. Bu görevi yapmaktan vazgeçiyorum arkadaşlar. Durumlar hiç güzel değil çünkü. Ben anahtar görevimizi yapayım. Sonra tekrardan görüşürüz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Anahtar görevimizi yaptık. Görevde istediği N P C'leri tabii ki de kendi emeğimle bulmadım. İnternetten bakıp hızlıca yaptım. Şimdi şöyle görevimizi verelim. X P'mizi alalım. Levelimizi atladık.
Tekrardan merhabalar. Burada fark etmediğim bir chat görevimiz varmış. Hemen bunu alalım. Gidip Maradon'da N P C'lerle konuşmamızı istiyor. Hemen onu yapalım. Ben de ne yapacağımızı düşünüyordum. Çünkü Eslant görevleri çok zor. Tek başımıza yapamıyoruz. Başkasını da bulamıyoruz. Ne yapacağımızı düşünürken chat görevi çıkması çok iyi oldu. Şimdi istediği N P C'lerle konuşacağız. Şöyle ilkiyle konuştuk. Hemen ikincisine ilerliyoruz. İkinciyle de konuştuk. Hemen sonuna N P C'mize gidelim. Sonuncusu da şurada. Tamamdır. Şimdi bunu kime vermemizi istiyormuş? Aldığımız N P C'ye vereceğiz galiba, evet. Geri Elmora'da geçiyoruz. Bir bakalım bunun coin ödülü var mı bu görevin? Ona dikkat etmedim az önce. otuz K'da coin veriyormuş. Güzel. Anahtar görevine ışınlanırken çok fazla paramız gitti çünkü. O otuz K bize en azından biraz telafi eder. Şimdi bizden Golden Goblet isteyecek sanırım. beş tane Golden Goblet istiyordu bu görev. Şuralara bir bakınayım gitmeden. Burada satan var. beş beş yüze koymuş. beş tane çekiyorum. Ve görevimize ilerliyoruz. Şimdi tekrar tekrar git gel olmasın diye önceden çekeyim dedim. beş tane Golden Goblet istiyor. Şöyle verelim. Şimdi az önceki N P C ile tekrar konuşmamızı istiyor. Bunu da konuşalım. Şimdi şuradaki N P C'ye gitmemizi istiyor. Böyle yeni bir chat görevi serisi çok güzel oldu. Umarım uzun sürer. Çünkü bol X P ihtiyacımız var. Chat görevleri de bol X P veriyor ama kısa sürüyor biraz. beş tane şundan istiyormuş. Karşılığında da bize göğüslük verecek. Gayet güzel, göğüslüğümüz yoktu zaten. Bankamızda üç tane vardı. Görevi yaparken çıkarmıştım. Şimdi iki tane daha bir pazara bakalım önce. Ucuza koyan var mı diye. Eğer yoksa da gidip kendimiz çıkaralım.
Pazara koyan yok. Doda'ya geçelim. Doda da şurada yanan iskeletlerden çıkıyor bunlar. Şimdi ben iki tane görev itemini çıkarayım, geliyorum. Şöyle istediği görev itemlerini çıkardık arkadaşlar. Onları çıkarırken bir tane de şu pet dönüştürme şeyinden geldi. Onu da göstereyim aşağıdan. Tabi bulabilirsem. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle üstümüze geldi. Bunu da satarız yine. beş yüz K'ya gider diye düşünüyorum. Şimdi gidelim görev itemlerimizi verip göğüslüğümüzü alalım. Bu arada bu da çok yakıştı ya. Şöyle göğüslüğümüzü alıyoruz. Şimdi kırk tane Flame Rock istiyor. kırk tane Flame Rock'ı zaten böyle bir çarla kesmemiz çok mümkün değil. Şöyle shell setimizi tamamladık. Şöyle itemlerimizi bankaya koyalım bir. Sonra bir Eslant'a geçelim. O arada ben de ne yapacağımızı düşüneyim. Tekrardan merhabalar. Ne yapacağımızı düşündüm. Ve şu önceden tekini yaptığımız görevin ikincisini yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle slota girelim. Ağaç S C'lerimizi falan da basalım. Her şeyimiz basılı, slota da alıyoruz. Atağımızda bir problem yok. Elimizde yüz on ataklı ok takılı. Şöyle yaratıktan çıkan sekiz dex'li küpeyi de taktım zaten. Şimdi yirmi tane bunlardan keselim beraber. Şöyle defansı unutmayalım. Neden bu kadar gezindiklerini de çok anlamıyorum ama gezinmelerine rağmen hızlıca kesmeye çalışıyorum. Zaten burada küçük potları kullanıyorum. Hiç gereği yok burada büyük potları israf etmenin. Yaratıklar zaten çok vurmuyor. Şöyle kese kese ilerleyelim. sekiz tanesini kestik bile. Geriye kaldı. Hatta dokuz oldu şimdi. Yanlışlıkla başka slottan yaratık çekiyordum.
Hatta çekmişim bile. Ben fark etmemiştim. Şöyle bir tane Sword Breaker aldık. Bunu da çöp niyetine artık satarız. Bir an M P Recovery'li sandım, çok mutlu oldum ama değilmiş. Buradan böyle bir drop olduğunu da bilmiyordum bu arada. Onu satarız, bize çöp gelir olur. Şöyle bir bakalım. Neden bir anda bu kadar fazla hasar yedik anlamadım. Şöyle üstüne bakıyorum ki bazı itemler sadece oyunda çeşitlilik olsun diye ekleniyor ve satıcıya çok ucuza satılıyor. O itemlerden mi diye baktım, değilmiş. Çok güzel. Bunun iyi bir para edeceğini düşünüyorum. Wolf'ümüz bitmiş bu arada, ondan az vuruyormuşuz. on altısını kestik. Kaldı geriye dört. Şöyle defansımızı basalım. Sadece iki tanecik kaldı. Güzel de görev itemi kasıyoruz aslında ama görev itemlerini zaten pazardan çektiğimiz için artık biraz geç oldu. Gerçi sadece bir tane çekmiştik bu görev iteminden. Ama bazı görevler için geç oldu yani, pazardan çektik çünkü erkenden level alabilmek için. Şöyle gidelim, görevimizi verelim, X P'mizi alalım. Güzelce X P'mizi aldık. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi Aska'dayız. Goblin Köyü görevlerini yapacağız. Bu tabi chat görevi serisi. Tabi malzemeli olanları yapamayacağız. Çünkü malzemeleri pazardan çekecek paramız yok. Ama yine video dışında ben gerekli malzemeleri toplayarak sonra videoyu başlatarak şeklinde yapabilirim. Şimdi Go-, Goblin Köyü şurada. Oraya gidelim. Arkadaşlar Goblin Köyü'ne geldim ama meğer asıl girişi diğer taraftaymış. Burada da değil sanırsam. Evet, burada da değil. Şimdi şu ileriye köşeye yürüyeceğim. Tekrardan merhabalar. Goblin Köyü'ne çıkıştan girip girişte, girişi bulduk. Şimdi şöyle konuşma işlerini halledelim.
Bu bizden malzeme istiyor. Bu da yirmi tane kobold kesmemizi istiyor. Ben hemen yirmi tane koboldu kesip geliyorum. yirmi tane koboldumuzu kesip geldik. Şimdi şöyle görevi verelim. yirmi tane bugbear istiyor. Hemen onu da kesip gelelim. Evet arkadaşlar, yirmi bugbear'ımızı kestik. Şöyle görevimizi verelim. Biraz da oturdum, eksik kastım. Şimdi yirmi poka istiyor. Bunları da keselim, hemen gelelim. yirmi tane pokamızı kestik. Şöyle görevimizi verelim, ödülümüzü alalım. Şimdi yirmi tane Goblin Bouncer istiyor. Hemen bunları keselim, gelelim. yirmi tane Goblin Bouncer'ımızı da kestik. Şöyle de üç tane çöpümüz var. Keserken geldi. Şimdi şöyle verelim. Bunu da Nez'e götürmemizi istiyor. Nez'e götürelim hemen. Şu arkadaşa da bir klan alım için soralım. Belki bir ex klandır da çok rahat kasılırız. Bizim için güzel olur. Şuna hemen görevimizi veriyoruz. Ve bu görev serisini de böylece bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar şimdi bankaya geldim. Üstümüzdeki görev itemlerini bankaya boşaltalım. Şunu koymayalım, pardon. Şimdi de üstümüzdeki çöpleri boşaltmaya geldik. Şöyle bakalım ne kadar para bırakacak. Şöyle yüz yirmi K bir para bıraktı. Tekrardan merhabalar. Şimdi yirmi beş Doom Knight görevimizi alıyorum. Beraber bunu yapacağız. Şöyle buff'ımızı alıyorum. Pardon, üstümüzde mana şeyi olduğu için buff'ı alamıyoruz. Manayı sildim. Şöyle buff'ımızı aldık. Slotumuza geldik arkadaşlar. Wolf'ümüzü basalım. Defansımızı basalım. Ve hemen yirmi beş tane keselim. Gerçi kesmek çok da kolay olmayacak herhalde. Yaratıklar pek kolay ölmüyor çünkü. Neyse, olmadı. Bir iki tane videoda keseyim. Kalanını video dışında ben yaparım. Şöyle iki tane kestim. Kalanını ben şimdi video dışında yapayım. Sonra tekrar görüşürüz. Yaratıkları kesiyordum fakat şöyle küçük mana potlarımız bitti. O yüzden üstümüzdeki görevden gelen büyük mana potlarıyla devam ediyorum. Küçük cam potlarımız da bittiği için büyük cam potlarına geçtim. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle görev yapan bir parti buldum. Şimdi Doom Soldier kesiyoruz. Ben yine videoyu başlatırım bir durum olursa. Şimdilik görüşürüz. Tekrardan merhabalar. otuz beş taneyi kestik. Son beş taneyi de beraber kesmek istedim. Kesmesi zaten eziyet, görüyorsunuz. Yaratıkların defansı, canı o kadar yüksek ki bir saat ölmüyorlar. Wolf üstüne wolf harcadık resmen.
Şu arkadaş da yabancıymış, onunla da konuşuyoruz. Warrior zaten bir tane falan kestik çıktı. O yüzden zorlanıyoruz burada. İkimizin de leveli düşük atakır olarak. Şöyle son üç tane kaldı. Cam potu olarak da önceden bankamızda kalan cam potlarını kullanıyorum. Yaratıklardan şuradan buradan çıkanları. Ondan sonra da görevden kalan prepotlara geçeceğim. Sonra da artık bir çaresine bakacağız. Şu an bilmiyorum ne yapacağımızı. Bunlar da bitince. Şöyle son bir tane kaldı sadece. Onu da keselim, yolumuza bakalım. Atakları da hiç fena değil bu arada. Gerçekten çok yüksek vuruyorlar. Yani iki kişiyle çekilecek eziyet değil açıkçası. Şöyle kestik, görevimiz bitti. Şu arkadaşa bir soralım. Sonuncuyu da keselim bakalım. Bu arkadaşın da görevi bittiyse artık gidebiliriz. Sonra farklı yollara dağılırız artık bu partiyle. Şöyle toplayalım kutuyu. Şimdi görevlerimizi verelim. Şöyle aldığımız iki görevi de veriyoruz. Level atlayamadık. Doom Knight iki görevini alıyorum şimdi. Sonra yine görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Şimdi görevi yaparken üstümüze gelen çöpler var. Onları bir boşaltalım Sundries'e. Şu int kağıdını da direkt Sundries'e satacağım. Şöyle çöplerimizi satıyoruz. Şöyle bankamıza da çıkan görev itemlerini kaldıralım. Bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.